Ee, sen gitme kararını verdin ve artık gidiyorsun. Artık eşyalarını toplamışsın. Gidiyorsun. Ee, ama o gün böyle olmuyor senin için. Öyle gidebildiğin bir gün olmuyor aslında. Ne oldu o gün?
Yukarı çıktım ben. Tam inecekken o kapıdan içeri girdi. Ben de arkama baktım, hani ışık falan yanık kalmasın. Tabii yarın gidiyorum Mersin'e. Baktım beni iki eliyle çok şiddetli bir şekilde itelemeye başladı. En dip odaya. Oraya götürdü. Orada e, silahı çıkarttı. Ne yapıyorsun dememe kalmadı. Elimden tuttu, çevirerek ateş etti bana. Ateş ettikten sonra ben yere yığıldım tabii. Döndü, baktı. Ondan sonra çıktı gitti. Mutlu bir şekilde, yani böyle çok böyle gurur duyar, aynen o şekilde çıktı gitti. Giderken de benim kartımı almış. Aynı gece hesabımdan para çekmiş. Telefonumu götürmüş. Hani kimseye ulaşamayayım diye. Ben hani gideyim birilerine haber vereyim diye şöyle tırnaklarımla parkenin içerisine geçirerek gitmeye çalıştım. Çantama ulaşayım dedim ama ulaşamadım bir türlü. Kesinlikle öleceğimi hissettim. Çünkü titriyordum artık, üşüyordum, çok çok üşüyordum hem de.
Nurtaç, e, böyle bir anda artık sen tam anlamıyla öleceğini düşünüyorsun aslında.
Tabii.
Annene babana e, bunu yapanın o olduğunu ve kurtulduğunu söylüyorsun dün de söylediğin gibi. Bu gerçekten zaten seni izlerken geçen yıl baktığımızda bu bir cinayet ve bunu yapan o dediğin bir an. Ama sen o anda nasılsın? Hani o halin içerisinde nasılsın? Biz şunu düşündük gerçekten. Bir insan bu kadar canıyla uğraşırken bunu yazabildi. Kendisinden dökülen kanla. Sen nasılsın o anda?
O anda ben tamamen artık zaten e, beklediğim bir şey ya, onunla yaşıyorum zaten. Sürekli yirmi beş yıl boyunca adam sürekli seni öldüreceğim, seni sakat bırakacağım, seni muhtaç edeceğim, sana sürprizlerim var diye diye. Hani sanki e, bildiğim bir şeymiş gibi, hazırlık yapmışım gibi. O korkuyla, o şeyle ağrı hiç hissetmiyordum. Hiç hissetmedim ama. Orada hem annemle babamla helalleşeyim, hem de katilimin olduğunu yazayım, hem de üzülmesinler, kurtuldum diye müjdeledim ben onları.
Tir tir titreyerek ben onları yazdım. Nasıl yazdığımı da bilmiyorum. Ve daha sonra bir kendimden geçmişim böyle. Yani o acıyı ben anlatamam. Hani e, acı hissetmiyorum ama içimin acısını anlatamam size. İhanetin bedelini anlatamam.
Ya gerçekten kalben özür dilemeliyiz senden. Gerçekten öyle. Bu hayattan kurtulduğumu da yazdım. Annemle babamla helalleşmek de istedim. Katilimin kim olduğunu da söylemek istedim diyen bir kadın bu kadar yıllık şiddetten sonra silahla vurulduğunda öleceğini, o anda öleceğini düşünerek bunu yazıyor hepimize kanıyla. Görmediğimiz, duymadığımız, fark etmediğimiz, sessiz kaldığımız her şey için özür dilerim. Özür dileyelim hepimiz. Bugün en çok Nurtaç için özür dilerim yazıyoruz her yere. Aslında sen orada öldüğünü, öleceğini düşündüğün bir zamandasın. Çok şükür ki hayattasın.
Sağ olun.
Nasıl kurtuldun? Nasıl geldin kendine orada?
Yani artık ölümü bekliyorum. Titremeye başladım. Soğuyor olmuş, her yer olmuş. O da soğumaya başlamıştı artık. Zaten ayaklarımı kıpırdatamıyordum. Sonra bir çıtırtı geldi, çok sessiz. Hadi geri geldi dedim, hani beni kontrol edecek herhalde dedim. Gözlerimi kapattım. Ee, baktım oğlum eğilmiş üzerime, anne, anne diye sarsıyor beni. İçerisindeyim. Ne oldu, ne oldu, sana ne oldu dedi. Kim yaptı bunu, evde kim var diye arkasına dönüp baktı. Korkma oğlum dedim. İyiyim dedim. Baban bir kurşun sıktı. Kaç kurşun sıktı, nerene geldi diyor. Üzerimdeki elbise siyahtı. Bir tane sıktı oğlum dedim. Abi ben o psikolojiyle beş tane saydım. Dedim hiçbir şey yok dedim. Sorun değil dedim, sadece baldırıma saplandı. Tamam anne uyuma, anne uyuma, anne uyuma diyor. Bir yandan da yüz on ikiyi aradı hemen. Ambulans istedi. Daha dördüncü dakikada arıyor. Nerede kaldı ambulans? Bağırıyor, bağırıyor, bağırıyor. Oradan karşı taraftan beyefendi diyor dört dakika olmuş yoldadır hemen geliyor dedi. Ambulans geldi. Beni bir çarşafla kaldırdılar. Fotoğraf falan çekildi işte. Çarşafla kaldırır kaldırmaz o kadar büyük bir ağrı hissettim ki Gökhan Bey. Yani o acıyı anlatamam size.
Herhalde diyorum korku acıyı bastırmıştı. Hani güvende olunca polisler var artık, bir sürü insanlar, hemşireler, doktorlar, güvenlikler, oğlum. Orada artık ben dayanamıyorum, beni öldürün, bu ağrı beni öldürecek diye ambulansa aldılar. Ameliyat güzel geçti, damar nakli yapıldı ve ayaklarımın kesilmesi önlendi çok şükür.
Nurtaç, çok şükür iyi ki hayattasın, iyi ki yürüyebiliyorsun, iyi ki anlatabiliyorsun.
Evet.
Bundan sonrası için de aynı şey geçerli. Bir tedaviden, ameliyattan, nakilden geçtin ve geldin bugüne. Geldin ve burada Nurtaç buraya sadece bir acı anlatmak için gelmedi. Ee, özellikle ses olmak, ses çıkartmak istiyor. Biz de ona özür borcumuzu ödeyelim toplumca. Bütün bunlar yapılırken durduğumuz yerleri fark etmeliyiz. Söylediğim bir şey vardı dün çalışma sırasında. Hepimize bugüne kadarki yalnızlığını haykırdım bunları yaşarken. Ama bir şey dikkatimi çekti. Durdun onda, orada bir an ve dedin ki ben şimdi de yalnızım.
Eşim tarafından sürekli tehdit edilirken yine ben yalnızdım. Ben şu anda da yalnızım. Şu anda da ne yapacağımı bilmeyecek kadar yalnızım.
Belki geçmiştekilere çok dokunamıyoruz. Dönüştürebiliriz onları ama bugünkü yalnızlığın nasıl senin?
E, bugünkü yalnızlığımda yine problemlerim var. Hem de e, içinden çıkamayacağım kadar büyük problemler. Son bir aydır e, yani artık gerçekten beni yıkan problemlerim oldu. O açıdan gerçekten yalnızım ben.